Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Proje çeşitleri olarak kısa bilgiler vermek istiyorum sizlere. Değerli arkadaşlar, projeler genel olarak üç kısımdan oluşmaktadır. Tabii çok detaylı olan farklı projeler olabilir. Ama bizim burada genellikle sizlere bahsettiğimiz bir konut projelerinde ya da orta ölçekli bir iş merkezi projelerinde çok büyük olmayan projelerde genel olarak üç bölümden oluşmaktadır. Bunların bir tanesi mimari projedir. Bu mimari projeler kat planları, kesitler ve görünüşlerden oluşmaktadır. Varsa bunların ekinde de tabii detaylar bulunur. İkincisi betonarme projelerdir. Temel planı, kolon aplikasyon planı, kalıp ve demir tesisat planları, kiriş açınımları, kolon boy donatı detayları gibi projelerin oluşturduğu, planların oluşturduğu projelerdir betonarme projesi de. Üçüncü projeler ise değerli arkadaşlar, elektrik ve sıvı tesisat projelerinin oluşturduğu tesisat projeleridir. Tabii gene burada da her zaman için gerektiği kısımlara detay projeleri eklenmektedir. Değerli arkadaşlar, bizi bunların içerisinde ilgilendiren proje betonarme projesidir. Çünkü bizler, yani sizler ahşap kalıp ustası olarak seviye üç olarak e, elinizin altında bulunması gereken proje betonarme projesidir. Bu betonarme projesine uygun olarak imalatları yapmamızdır. Arkadaşlar burada bir temel planı görmektesiniz. Burada genel çerçevede uygulanmış bir projenin temel planını sizlere açıklamak istedim. Burada kolonlarımızın altında bulunan temellerimiz ve daha sonra tabii ki o temelin içerisinden yukarı doğru yükselen kolonlarımız mevcuttur. Gerekli yerlerde bağ kirişlerimiz mevcuttur. Yani bir plan, temel planında bulunan genel çerçevede bütün ayrıntılar burada bulunmaktadır. Aynı zamanda tabii temelimizin kotu, alt kotu, üst kotu ve bütün temellerin numaraları burada gördüğünüz gibi M T on, M T iki, M T bir gibi numaralar verilmek suretiyle temellerimizin de isimleri burada detaylandırılmış durumdadır. Değerli arkadaşlar, burada kalıp planı gene bir bölü elli ölçeğinde bir kalıp planı görmektesiniz. Burada sizlere Kolonların genel açıklaması, kirişlerin açıklaması ve aksların açıklamasıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Burada görmüş olduğumuz değerli arkadaşlar akslarımızdır. Yatay akslarımız A, B, C e, harflerle e, ifade edilmiş yatay akslarımızdır. Buralarda ise düşey akslarımız var değerli arkadaşlar. Rakamlarla ifade edilen e, bir, iki, üç, dört rakamıyla ifade edilen düşey akslarımız mevcut. Burada görmüş olduğumuz şu ifade değerli arkadaşlar S yüz bir olarak adlandırılmış yüz bir nolu kolonumuzun olduğunu burada bize belirtmektedir. Burada ise S yüz beş olarak verilen şu görmüş olduğumuz kolon arkadaşlar, taradığım kolon S yüz beş kolonudur. Dolayısıyla burada kirişlerimiz gene o şekilde burada K yüz on iki ile kodlandırılan yüz on iki nolu kirişimizin olduğunu burada ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Yani akslarımız, kolonlarımız, kirişlerimiz ve ayrıca da döşemelerimiz. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar D yüz dört döşemesi ve kalınlığının da on beş santimetre olduğunu, D eşittir on beşten on beş santimetre olduğunu anlıyoruz. Bilgi ifadesi bir ahşap kalıba ait plan ve projelerin nasıl okunması gerektiğini açıklar şeklinde. Biraz önceki anlattıklarımıza biraz daha ilave yaparak devam ediyoruz. Mülakat sınavı açıklamamıza arkadaşlar. Bir temel numarası verilerek radye temel değil ise eğer, yani bir müferit temel olabilir ya da bir mütemadi temel olabilir. Tabii ki radye temellerde tek bir temel vardır. Temel kendi içerisinde değişik demir donatılarıyla ayrıntıları, e, kirişler olsun, demirlerin donatısı olsun, hangi yönde hangi demirlerden bulunması gerektiği. Bu da tabii ki demir tesisat planda mevcuttur ama bizi ilgilendiren kısmı bu temelin kalıbıdır. E, radye temel olduğunda sadece etrafına kanat tahtalarımızı e, çakmak suretiyle radye temelimizi oluştururuz. E, ancak şayet müferit temel ise o müferit temelin e, bütün ölçüleri mevcuttur. E, ya da mütemadi temel ise gene mütemadi temelin e, eni e, ve yüksekliği proje üzerinden almak suretiyle mütemadi temelimizde bu plana uygun olarak gerçekleştireceğiz. Her temel mutlaka düşeyde ve yatayda akslarla ilişkilendirilmiş durumdadır. Temeller T harfiyle gösterilmiştir değerli arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi T harfiyle, yani temelin kısaltı başındaki T harfi rumuz olarak alınmıştır ve temel T harfiyle gösterilmektedir. T bir temeli, T iki temeli, T beş temeli gibi e, bu Yanına e, rakamı da koymak suretiyle e, bütün temelleri birbirinden ayırmamız mümkündür. Bazı durumlarda şunlar tabii ki olabiliyor. Bir temelin iki temel her şeyiyle aynı ise o iki temelde bir tane numara verilebilir. Yani T bir, T bir, T iki, T iki gibi. Yok, farklı ise mutlaka farklı numara verilmesi gerekmektedir. Arkadaşlar, bir bilgi ifadesinde yatay ve düşey akslar üzerindeki kolonlar sizlere sorulacaktır. Bir kolonun ismi verilir ve hangi akslar üzerinde olduğu sorulur. Kolon ismi verilir ve boyutları sorulur. Yani eni ve e, boyunun, eni ve e, yüksekliğinin e, ne olduğu, yani kesiti, kısacası kesiti sorulur. E, bütün bunları e, kalıp planından alabiliriz. Kolon ölçülerimizi kalıp planından alabiliriz. Kolon aplikasyon planından alabiliriz. E, ilgili olan bu planlardan almak suretiyle e, kolonla ilgili kolon kesitini e, buralardan ölçüsünü ifadeleri alıp sorulan soruları cevaplandıracağız değerli arkadaşlar. Kolon aksları olarak değerli arkadaşlar kolon isimlerimiz e, S harfiyle adlandırılmaktadır. S harfinin e, geldiği rumuz arkadaşlar sütunun e, S'sidir. Çünkü kirişler K harfiyle adlandırılmakta. Şayet kolon da K harfiyle adlandırılırsa birbirine karışacağından kolonlarımız sütun, sütun da aynı zamanda bildiğiniz gibi kolon anlamına gelmektedir. Yani düşey taşıyıcı elemanlardır. Ancak genelinde yuvarlak olanlara sütun denilir. E, dikdörtgen olanlara kolon denir. Ancak gerek e, yuvarlak olsun, gerekse dikdörtgen olsun bizim projelerdeki gösterme şeklimiz arkadaşlar S harfi ile gösterilmektedir kolonlarımız. E, ve burada S yüz bir, S yüz iki, S yüz üç gibi e, S harfinin yanına rakamlar da eklenmek suretiyle o kolonun e, bir kimlik numarası verilir. Ancak bazen de kolon üzerinde kesişen yataydaki ve düşeydeki akslar üzerinde kolonlarda numaralandırma yapılabilir. Şöyle ki diyelim ki burada bir kalıp planımız var. Burada bir tane aksım var benim. Diyelim ki bu aksım bir nolu aks olsun. Bir nolu aks olsun.
Bir nolu aksım. Buradan da devam eden A aksım. Arkadaşlar burada bir kolonum var benim. İşte bu kolonun ismi A bir kolonu diyebiliriz. Neden diyebiliriz? A bir yataydaki A aksı ile düşeydeki bir aksının kesiştiği noktada bulunduğu için bu kolona A bir kolonu olarak adlandırılabilir. Burada da iki nolu aksım olsun. Hemen altında B aksım olsun değerli arkadaşlar. İşte şuradaki de ne olur arkadaşlar? B iki. B iki kolonumuz iki aksın kesiştiği noktada bu kolonumuz bulunduğu için arkadaşlar buna da B iki kolonu diyebilirim. Burada bu isimlendirme konusunda tamamen projeyi yapan ilgili mühendis arkadaşların kendi kabullerine göre de yapılabilir. Bunun herhangi bir mahsuru yoktur. Önemli olan bütün kolonların belli bir çerçevede harflerle ya da S harfiyle ya da e, aksların kesiştiği e, harfler ve rakamlarla bir kimlik numarası verilmesi önemi büyük, e, projenin düzgün okunması ve düzgün uygulanması konusunda büyük önem arz etmektedir.